Merhaba, bu videoda Arapça iki dersinin birinci bölümü olan Arapçada Muda‘‘af fiillerle ilgili çıkmış bazı sınav sorularını inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Birinci sorumuz Nur, men yakussu hâzihil kıssatel cemile? Nur, bu güzel hikayeyi kim anlatıyor? Selma, muallimete saffi nokta nokta hâzihil kıssa. Selma, sınıfın iki bayan hocası nokta nokta bu hikayeyi. Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yere yapıca en uygun muzari fiil aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz soruları çözerken boşluktan önce gelen kelimelere bakmamız gerekiyor. Selma muallimete saffi. Burada muallimete saffi yani sınıfın iki kadın hocası. E, ikili olduğunu nereden anlıyoruz? Muallime kelimesinin sonundaki eliften ikil olduğunu anlıyoruz. O halde boşluğu tamamlayacak fiil yani muzari fiil iki kişi, iki dişil için e, çekimlenmiş olması gerekiyor. Adana'ya bakalım. A. Yakussani, evet anlatıyorlar. İki kişi için olabilir. B'ye bakalım. Takussani, takussani de iki kişi için muzari, bu da olabilir. Ceyhan'a bakalım. Yakussu, yakussu kim huve? O anlatır. Yakussu tekil muzekker için olduğu için eliyoruz. Neden? Çünkü boşluktan önceki kelime dişil, iki dişili ifade ediyor. Muallimete saffi. Denizli'ye bakalım. Yakusna, yakusna anlatıyorlar. Kim? Hunne. Hunne yakusna. Onlar anlatıyor. Bu üç ve fazlası dişil için kullanıldığı için bunu da eliyoruz. Takussu kim? Hiye. Hiye takussu. O anlatıyor dişil için tekil. Adana ve Bursa'ya bakalım. Burada Adana neden olmaz? Yakussani kim hume? Huma yakussani. Bu fiilin başındaki yerden dolayı aslında ikil muzekker için olduğunu anlamamız gerekiyor. Takussani kim hume? O ikisi yani iki kadın anlatıyor. Takussani. Muallimeta saffi takussani hadihil kıssa. Doğru cevap Bursa. Yani sınıfın iki kadın hocası bu hikayeyi anlatıyor.
Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü tekil şahıs dişil emri gaib kipinde çekimlenmiş bir fiildir? Emri gaib nasıl çekimleniyor? Muzari fiilin başına li'yi getiriyoruz. Yani li. Emri gaib kipini istiyor. Adana'ya bakalım. La ya'udde. Zaten başında la olduğu için bu nehi gaib. Yani emri gaib değil. Emri gaib değil, nehi gaib. O yüzden direkt onu eliyoruz. Ve üçüncü tekil şahıs dişil değil. Liya'uddu, liya'uddu bu çoğul için. Kim? Onlar. Liya'uddu yani hazırlasınlar. O yüzden Bursa'yı eliyoruz. Liyamudde o ikisi, burada iki kişi için hume liyamudde, o ikisi uzatsın. Bizden istenen üçüncü tekil şahıs dişil. O yüzden Ceyhan'ı da eliyoruz. La ta'udde, burada da hazırlamayın. Burada aslında iki kişi için olumsuzluk söz konusu la'den dolayı. O yüzden eliyoruz. Edirne'ye bakalım. Li ta'udde. Men ya da kim? Hiye li ta'udde. Doğru cevap Edirne. O hazırlasın. Li ta'udde üçüncü tekil şahıs dişil emri gaib kipinde çekimlenmiş. O yüzden doğru cevap Edirne. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sıhhatlar olsun anlamında kullanılan bir kalıp ifadedir? Sıhhatlar olsun. Adana'ya bakalım. Elhamdülillah. Bu Türkçe'de de kullanılıyor. Elhamdülillah anlamında. Bursa yerhamukallah, yani Allah seni bağışlasın. Bunu da eliyoruz. Ceyhan'a bakalım. Naimen. Naimen sıhhatlar olsun anlamındadır. Birine naimen dediğimizde Arapçada, yani naimen dediğimizde sıhhatlar olsun, teşekkür ederim anlamında, onun cevabı Allahu yen'amu aleyke. Bu şekilde cevap veriyoruz. Denizli'ye bakalım. Allah yusellimuke, yani teşekkür ederim anlamında. Allah yusellimuke, Allah seni sağlıklı kılsın ama e, Arapçada şey anlamında kullanılıyor. Mesela selametuke, geçmiş olsun, birine selametuke dediğimizde, geçmiş olsun dediğimizde yani Cevap onun karşılığı Allah yusellimuke şeklinde veriyoruz. Burada doğru cevap Ceyhan. Naimen sıhhatlar olsun. Cevabı Allah yen'amu aleyke. Doğru cevap Ceyhan. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden, çekimlerden hangisi bir nehi hazır kipidir? Nehi hazır kipi. Adana'ya bakalım. La temulline. Şimdi nehi hazır olması için onun sonundaki nunların düşmesi gerekiyor. O yüzden Adana'da nun düşmediği için direkt Adana'yı eliyoruz. La temellani. Burada da aynı şekilde nehy hazır değil. Buradaki olumsuz muzari nereden anlıyoruz? Sonundaki nunun düşmemesinden. Ceyhan la yemellu. Bunda nehy hazır olmadığını zaten fiilin başındaki y'den görüyoruz ve son harekesi burada şedde olduğunda e, damme değil fetha olması gerekiyor. Yani la yemelle ve o zaten nehi hazır değil, nehi gaip oluyor. Ceyhan'ı eliyoruz. Denizli'ye bakalım. La temellu yani sıkılmayınız. Edirne la temellu. Denizli mi Edirne mi? Edirne'yi neden eliyoruz? Çünkü burada olumsuz muzari var. Olumsuz muzari olduğunu nereden anlıyoruz? Sonundaki harekeden. Eğer la temelle olsaydı olabilirdi. Burada doğru cevap Denizli. La temellu nehi hazır olduğunu sonundaki nunun düşmesinden anlıyoruz. Doğru cevap Denizli. Son sorumuza bakalım. Öğretmen kitabı uzattı cümlesinin anlamca en yakın Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Burada soruyu çözerken fiile bakmamız gerekiyor. Uzattı. Uzattı muzari mi mazi mi? Geçmiş zaman yani mazi. Bundan dolayı mazi fiil aramamız gerekiyor. Adana'ya bakalım. Yauddu talibul arkama. Yauddu muzari. Zaten başındaki y ve sonundaki harekeden anlıyoruz. Yauddu talibul arkama. Öğrenci sayıları sayıyor. Yanlış. Bursa addel muallimul kutube. El kutube. Adde evet mazi ama adde saydı. El muallimu öğretmen saydı. Neyi? El kutube. El kutube kitap kelimesinin çoğul hali. Yani öğretmen kitapları saydı. Bursa'da yanlış. Ceyhan'a bakalım. Meddel muallimul kitabe. Medde mazi.
Meddel muallimul kitabe. Öğretmen kitabı uzattı. Denizli'ye bakalım. Fehimet talibul kitabe. Fehime anladı. Öğrenci kitabı anladı. Denizli yanlış. Yeşuddu talibul hable. Öğrenci ipi çekiyor. Edirne'de yanlış. Burada doğru cevap Ceyhan. Meddel muallimul kitabe. Doğru cevap Ceyhan. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.